Günaydın baba.
Günaydın. Nasılsın?
İyiyim, sen?
Mehmet nasıl? Seni özlemiş mi?
İyiyim.
Haberler nasıl?
İyi.
Aa ne var? Ne güzel işte. Kim istemez lise çağına dönmek?
Yüksek sesle konuşun, yüksek sesle. Bunlar böyle fısır fısır devamlı olarak beni çekiştiriyorlar. Nezaket dışı tavırlarla sürekli benim hakkımda konuşuyorlar. Yok ne huysuz bir adam olmuşum. Yok artık bana bir şey söylenmiyormuş.
Aa Şevket aşk olsun, yok böyle bir şey. Ay ne diyeceğimi şaşırdım.
Ben biliyorum.
Yani abi Allah kuru iftiradan saklasın derler ya, tam yani.
İftiraymış. Ben anlamıyor muyum sanıyorsunuz?
Şevket ne oluyor?
Maskara oldum elinize, maskara.
Baba dur bir dakika.
Doktor müsaadesi olsa bir gün bile durmayacağım ben burada, hemen işe başlayacağım. Neyse, ben gidecek yer bulurum kendime. Siz de artık biraz rahat edersiniz.
Baba.
<laughs> Ay çok komik. Ay ne yapayım, komik yani, abime baksana sen. <laughs> Çocuk gibi bir şey oldu ya.
Neyse biraz dolaşırsa kendine gelir belki.
Tamam tekrar arayacağım. Ama size uğrarsa haberimiz olsun. Çok teşekkürler. Baban ortada yok Ahmet. Aramadığım yer kalmadı. Yer yarıldı içine girdi sanki. Ne yapacağız?
Ne zaman çıktı?
Sabah biliyorsun ya. Hani bize kızdı vurdu kapıyı gitti.
O vakitten beri eve dönmedi mi?
Hayır.
Dur telaşlanma. Ben hemen çıkıp gidebileceği yerlere bir bakayım. Beyoğlu'ndaki kitapçıya gitmiş olabilir.
Bütün gün.
Sonra başka bir yere uğramıştır. Bilirsin Beyoğlu'na gidince vakti unutur. Seni ararım. Merak etme anne. Babamı bulurum ben. Babacığım aşk olsun. Meraktan öldük. İnsan bir telefon etmez mi?
Kimseyi rahatsız etmek istemedim.
Telefonundan kim rahatsız olurdu baba?
Annem. Çünkü benden bıktı.
Sen bu söylediğine inanıyor musun şimdi?
İnanıyorum tabii. Ayrıca haklı. Ya ben çekilmez biri oldum. Bir süre burada kalacağım. Herkes biraz kafasını dinlesin.
Annem nasıl telaşlandı haberin var mı? Dünyayı ayağa kaldırmış vallahi.
Öyle mi?
Öyle tabii. Ne zannediyorsun? Hadi kalk baba. Artık eve gidelim.
İstersen daha evvel seninle baş başa bir yerde yemek yeriz. Hem sana danışmak istediğim mühim bir şey var.
İşle mi ilgili?
Öyle sayılır. Ama önce anneme haber verelim.
Ya bak ne diyorum. Bir yere gideceğimize burada oturalım.
Olur.
Ya ben bu ada evini çok özlemişim.
Ben gidip yiyecek bir şeyler alayım o zaman. Yarım bardak koyuyorum baba. Sana içki içirdiğimi annem duyarsa canımı okur.
Doktor bu kadarına müsaade etti zaten. Bence annem biraz mübalağa ediyor.
Sağlığına.
Sağlığına. Evet Mahtun Bey. Sadede gelelim.
İstanbul'dan bir süre uzaklaşmak istiyorum baba.
Neden? Anlıyorum. Haberi hepimiz duyduk. Nereye gitmek istiyorsun? Fransa'ya mı?
Hayır. Bu defa yurt dışına gitmeyeceğim. Anadolu'ya gitmek istiyorum. Hem de en ücra köşesine.
Sen Anadolu'da ne yapacaksın oğlum?
Birçok şey yapabilirim. Hakimlik, savcılık. Hatta kaymakamlık.
Kaymakamlık önce staj gerektirir Ahmet.
Tamam. Önce staj yaparım.
Senin gibi büyük şehirde büyümüş, Avrupa'da tahsil yapmış biri oralarda ne yapar Ahmet? Senin bildiğin tek Anadolu şehri Ankara. Belki tekrar Lozan ya da Paris'i düşünebilirsin.
Anadolu'yu bilhassa istiyorum baba. Yaşadığım ülke İstanbul'dan ibaret değil. Ben yıllardır bir cam fanusun içinden dünyaya bakmışım. Artık çıkmak istiyorum.
Tam da idealist fikirlerin hayatını etkileyeceği yaştasın.
Lütfen beni ciddiye al baba.
Aa, tabii Ahmetciğim, tabii. Ben sadece seni anladığımı söylemeye çalışıyorum.
Bazı teşebbüslerde bulundum. İçişleri Bakanlığı'na mektupla müracaat ettim. Şartları öğrendim. Ankara'ya gidersem işin daha çabuk olacağını söylediler. Ben de en kısa zamanda gideceğim.
İçişleri Bakanlığı'nda arkadaşlarım var. Bana söyleseydin bu kadar hiç beklemezdim.
Yani?
Ankara'ya gitmene hiç lüzum yok. Ben telefonla halledebilirim.
Teşekkür ederim baba.
Annenin haberi var mı?
Hayır. Her zamanki gibi önce sana söyledim.
Hatırla sevgili o mesut geceyi, çamların altında verdim buseyi. Hatırla sevgili.